Salonda yalnızca üç kişinin gerçekleştirdiği eylem nedir? Bu salonda yalnızca üç kişinin gerçekleştirdiği eylem nedir? Bu salonda üç kişinin yalnızca üç kişinin gerçekleştirdiği bu salonda.
Oğlum otursana, oturarak düşün. Başımı döndürdün.
Oturduğum zaman aklıma gelmiyor ki abiciğim. Böyle daha kolay aklıma geliyor. Yani daha şey oluyor böyle yürüyerek düşünmek yani.
Böyle volta atınca geliyor mu?
Ama tam oturuyorum aman aman.
Sertaç, boş boş oturma. Sen de düşün bir şeyler.
Düşünüyorum hayatım. Bu salonda sadece üç kişinin gerçekleştirdiği eylem ne olabilir?
Hı.
Kilo vermek olmasın.
Olamaz Emineciğim. Bu salonda kilo veren tek bir kişi var, o da Meltem Hanım. Geri kalan herkesin maşallahı var.
Aa, ne diyorsun ayol sen bana?
Ne yapayım hayatım? Yalan mı söyleyeyim? Kilo falan veremedin, aynısı.
Sana öyle geliyor canım. Bu salonda kilo veren iki kişi var. Biri ben, biri de Meltem Hanım. Emine zaten zayıf. Haluk Bey aynı. Ama hanımefendiyle beyefendinin önüne geçemiyoruz. Şişiyorlar da şişiyorlar, şişiyorlar da şişiyorlar.
Bir kere biz Gönül'le ikimiz son derece fitiz, tamam mı?
Evet. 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 Gayet fitiz. Laflarınıza dikkat edin. Şiştiğimiz falan yok ayrıca.
Oyuna lütfen odaklanabilir miyiz? Bu salonda sadece üç kişinin yaptığı eylem ne?
Meltem.
Ha?
Yurt dışına gitmek olabilir mi?
O zaman ben, Meltem, sen, Zero ve Özlem Hanım gitti.
Ben de gittim efendim.
Ya bir tek ben gidememişim. Yazıklar olsun bana.
Şimdiden altı olduk.
Yok, o değil o zaman. Başka bir şey. Ay ne bu üç kişinin yaptığı eylem ya? Ay. Diyet yapmak değil. Spor yapmak değil. Yurt dışına çıkmak değil. Evlenmek olamaz çünkü bu salondaki herkes evli. O zaman bu salondaki sadece üç kişinin yaptığı eylem ne?
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Sen ne dedin?
Bu salondaki üç kişinin yaptığı eylem ne dedim?
Ondan önce ne dedin?
Evlenmek değil çünkü salondaki herkes evli dedim.
Ha, bu salondaki herkes evli ama sadece üç kişi boşandı.
Doğru.
Evet.
Ya oğlum buna taş fırın zekası derler. Bulduk işte.
Ben ne dedim? Ben ne dedim? Kocam da bize katılırsa buluruz demedim mi? Aslan kocam benim.
Kartal.
Bir dakika ya, bir dakika, bir dakika. Nereden buldun abicim? Gönül Selami'den ayrıldı. Ben Özlem'den ayrıldım. 2, 3 nerede?
Otomatikman ben de senden ayrıldım Tuna.
Bence Zero Bey oyun dışı kalsın. Bizi yavaşlatıyor.
Ama bir dakika, biz bir defa boşandık yani. Bir defa bir... Ha, üç kişi. Ha. Ha.
Belli bir zeka seviyesinin altına oyuna kabul etmeselerdi keşke.
Ne diyorsun sen kardeşim ya? Allah Allah, ne alakası var? Mantıklı söylüyorum ben. İki boşanma, üç boşanan var. O anlamda dedim yani.
Ne yapayım efendim? Yalan mı söyleyeyim? Zekanız bu oyunu oynamaya yeterli değil. Gördük.
Ya yeter.
Parmağımı şey yaparım ha.
Devamı neydi?
Bakıyorum oyun seni de sardı Haluk.
Ha yani bir an önce bitsin diye şey yapıyorum ben.
Yani cevabı bilince motive oldum diyemiyorsun da.
Ha isterseniz ben gideyim, siz devam edin ben.
Hayır, hayır, tamam.
Sen olmadan olmuyor. Biraz önce gördük kocam. Hadi. Şimdi bir dakika. Cevap boşanmak. Kaç harf oluyor? Boşanmak.
8.
8. Ah, o zaman cevap daire 8'in paspasının altında.
İpucu.
Haluk hadi kalk. Kalk gidelim alalım ipucunu. Hadi kalk. Kalk abi.
Ya oğlum deli misin ya? Ben kimsenin gidip de paspasının altından bir şey almam.
Ne olacak abicim, gidelim beraber alalım işte. Hadi hadi Haluk.
Yok yok, beni karıştırmayın. Siz ne yapıyorsanız yapın.
Hadi Haluk.
Ya ne olur abicim
Allah Allah.
Gitsene canım.
gitsek bak birlikten kuvvet doğar. Hadi hadi gel.
Bir şey söyleyeceğim. Korkuyorsun değil mi?
Ya niye korkayım canım? Ay ben şey açısından yani sen de gel hani böyle ikimiz gidelim beraber gidelim diye anlamında söyledim yani.
Ben seninle gelirim, koridorun başında beklerim. Paspasın altına gidip sen bakarsın.
Tamam.
Bir de şimdi komşu kapıyı açacak. Ana bir tip orada paspasın altına bakıyor şimdi. Anlatamazsın da adama. Biz aslında hazine arıyorduk falan dersen böyle deli diye bakar.
Tamam sen orada dur yeter ki ben gider alırım. Hadi kalk, hadi kalk merak ediyorum Haluk hadi. Hadi 8 numara değil mi Gönül? 8, 8, 8 gidiyoruz.
Evet, 8, 8. Paspasın altı.
Saysana boşanmak 8.
Tamam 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 tamam.
Ay çok merak ediyorum ipucu ne?
Ben de çatlayacağım.
Ben
Ben de efendim.
Ya ben de çok merak ediyorum. Kim hazırladı bize bu oyunu? Neden hazırladı yani?
Öğrenmemize az kaldı bak. İpucu geliyor.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde, sır dolu şu halimiz oynar.